Bakın konfor hepimizin müptela olduğu bir şey. Mesela çok iyi anlaşılacak bir örnek söyleyeyim. Böyle işte meşhur mobilya markaları var, böyle pofuduk pofuduk şeyler, yataklar, yastıklar, koltuklar üretiyorlar. En rahat koltukları değil mi? Özellikle yeni evliler gidip böyle en böyle pofidik koltukları alıyorlar. Hem güzel gözüküyor hem rahat. Ben bir şey öneriyorum. O en rahat koltuğunuza şöyle bir oturun, bir uzanın. Elinize bir kitap alıp okumaya başlayın. 20 dakika veriyorum maksimum. 20 dakika sonra içiniz geçer. Ama mesela böyle taş gibi bir sedirde oturun. Önünüze bir rahle koyun eski model. Yere bağdaş kurun. Uyuyamazsınız. Yani düşemezsiniz. Rahat ve konfor bize iyi gelmez. Beyin devreden çıkar. Uyuma moduna geçeriz. Neden? En konforlu yer neresidir? Mezar. <laughs> Ağrı yok, sızı yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Konforun dibi.
Direkt yatış.
Duyu bile yok. Yani tam yatış hali. Ama sonucu ne? Çürürüz biz mezarda. Ayrışırız. Canlılık bir mücadeledir. Neyle mücadele? Bütün maddeye hakim olan entropi diye bir prensip var. Madde şu masaya bakmayın 100 sene kırılır, dağılır, yok olur gider. 500 senede bunun izini bulamam. Bak mesela izleyenler kendine baksınlar. Ha bak güzel bir örnek. Rahat bir yerde oturuyorlarsa eğer konu ilgilerini çektiyse şöyle bir dikilmişlerdir. Bir böyle arkalarına bir yastık koymuşlardır mesela daha dik oturayım. Bakın bu çaba uyanık kalma, tetikte kalma çabası. Çünkü müşkül yoksa biz gidiyoruz.
Bizi uyutan ne?
Bizim sistem çürüyor. Hazda mutluluk arıyoruz. Rahatlıkta mutluluk arıyoruz. Halbuki insanın vasfını anlasak, mesela bakın ben sadece biyolojik pencereden konuşunca bile bu ortaya çıkıyor. Ne yapmış atalarımız? Rahat rahat oturmaya vakit bulamamışlar. Çünkü yırtıcılar yerlerini öğreniyor, yedikleri besinler bitiyor, tarım marım yok düşünün 100 bin sene önce. Bir şekilde sürekli hareket edecek, tehlikeden kaçacak, barınak yapacak, 2 dakika durmaya vakitleri yok. Ve hayatta kalmak için özel ayarlanmışlar. Şimdi biz geliyoruz, bu teknolojinin içinde bilmem ne, sistem 100 bin sene önceye ayarlı. Rahatı oturdun mu başlıyorsun arıza çıkartmaya. Bak bir şeyler batmaya başlıyor. Ne yapsam ne yapsam.
Tam burada.
Bunalıma giriyorsun, psikiyatriste gidiyorsun, alıyorsun mavi hapları, o da kesmiyor.
Şimdi tamam.
Biz mesela çocukları nasıl yetiştiriyoruz? Çocuğum sen hobi olarak gene çal da SSK'lı bir işin olsun değil mi? Kafamız bu. Niye? Denge oluşsun. Bir denge. Gelir gider belli olsun. Yarınımızı görelim. Geleceğimiz güvence altında olsun. Bu anlayış hayatta kalmaya çalışan toplumların davranışıdır bakın. Survival mod denir buna. Yani daha piramidin en altındayız. Maslow'un piramidinin en altında sağ kalmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bir para bulduğumu eve gömüyoruz direkt. Niye? Ev bir güvence. Deprem yaşamamışsanız mantıklı gelebilir. Yani bir depremde gidecek bir güvence o. Anlatabildim mi? Ve Yarını görebilmek, öngörülebilir olmanın iyi bir şey olduğunu düşünüyoruz. Niye? Mesaiyle çalışıyoruz. Ürettiğimiz medeniyette trenin bir saati var, uçağın bir saati var, yemeğin bir saati var. Öngörülebilirlik çok hoşumuza gidiyor. Fakat bizim zihnimiz ve bedenimiz böyle çalışmıyor. Mesela her gün aynı saatte aynı şeyi yerseniz, hep aynı şeyleri yaparsanız vücudunuzda arızalar çıkmaya başlıyor. Aynı şeyi yemek metabolik stres yapıyor, aynı hareketleri yapmak kemik yapınızı bozuyor. Mesela düz zeminlerde yürüyerek büyüyen AVM çocuklarında denge sistemi sorunlarını çok yaşıyorsunuz. Engebe olmadığı için sistem uyarılmıyor, uyarılmayınca gelişmiyor. Beyini zorlamazsanız küçülüyor. Mesela işte ileriki yaşlarda bunamayın falan diye millete bulmaca falan niye öneriyorlar? Beyni meşgul edelim ki bulmaca bu arada beyin küçülmesini engellemiyor, onu söyleyeyim. Sudoku dışında hiçbir bulmaca işe yaramıyor. Yeni dil öğrenmek, yeni enstrüman öğrenmek, yeni bir yere taşınmak beyni çok iyi geliştiriyor. Yani ortam değiştirmek. Bunların hepsi özetle ne gösteriyor? Bir müşkül ve çözülmesi gereken sorun varsa vücut ve beyin ayılıyor. Ama sorun yoksa, dert yoksa çürümeye başlıyor. Aynen mezardaki gibi. Konfor bizi çürütür. Ne yapacağız peki? Hayatımızda küçük arızalar çıkaracağız. Bilmediğimiz alanlara gireceğiz. Daha da önemlisi, en kolay yapılabilir olanı, İnandığımızın ve bildiğimizin zıttına bir şeyler konuşan birini gördük mü ona yapışacağız. Bu insan ne diyor diye bakacağız. Çünkü kafa konforunu bozuyor. Mesela Twitter'da en fazla rastladığım şey şu. Ya bu ne anarşist herif diye beni takip ediyorlar. Sonra sen de düzenli adamı çıktın diye blokluyorlar. Ya bu ne Müslüman adammış diyorlar. Ya sen de müşrik çıktın diye blokluyorlar. Ya sen ne güzel bilim adamıymışsın. Aa dinden bahsediyor, seni blokluyorum.
Bu hoşunuza gidiyor olmalı.
Harika bir şey. Bir kaba girmekten Allaha sığınırım. Yani herhangi bir kaba girmek için gelmedim ki ben bu dünyaya. Yani bu yapılanma Allah tarafından kimseye benzemeyen bir şekilde yaratıldığına göre orijinal olmak gibi bir derdi var. Bu şey değil, bir cinslik yapayım, bir marjinallik yapayım değil. Fıtrat dediğimiz yaratılış amacına uygun yaşama yolunu bulmak.
Arayış cihazı.
Aynen öyle. Biz bir şey bulmak için değil, aramak için varız aslında. Arıyoruz ve aramak bize haz veriyor. Bulduğumuz zaman işte gidin İstanbul'un en zengin semtlerinde anket yapın. Hayatta mutluluk, doyum ölçeği araştırın. Gidin en fakir varoş semtlerde mutluluk indeksleri aynı çıkacak. Aynı çıkacak. Çünkü para, pul, haz mutlu etmiyor insanı.